Gençler, bugün, bugün birazcık daha iyiyim. Ee, sesim de biraz düzeldi galiba, bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, bugün Efsane iki çizimimi göstereceğim. Efsane iki çizimini göstereceğim. Çizimimi. Konuşamadım. Dur, hatta üç tane, dört tane de olabilir. Bir tane daha var. Tamam arkadaşlar, üç tane göstereceğim size. Birincisi bu. İkincisi olarak bu. Ve üçüncüsü olarak da bu. Bunları bilen bildi arkadaşlar. Bilen biliyor yani. Yani arkadaşlar başka resim var mı diye kontrol edeceğim sizin için. Ama başka resimler çizmiştim ha, onlara ne oldu? Atatürk bile çizmiştim ama arkadaşlarıma verdim. Bir tane daha çizebilirim arkadaşlar sizin için. Sizin için Titan Speakerman çizeceğim. Hatta Titan Cameraman çizeceğim arkadaşlar. Video durdurup bay bay. Arkadaşlar e, siz bu videoyu çok kısa bir sürede izliyorsunuz ama gerçekten ben bayağı bir emek veriyorum. Halen de çizmeye çalışıyorum yani. Bu arada başka bir çizim yapacağım. Yani bayağı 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 ama bayağı emek veriyorum. Siz videoyu izlerken hiç emek vermiyorsunuz ama işte editten daha daha emek vereceğim yazıyor. Editçilere editçilere hakaret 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 olur bu şimdi. Allah belanı. Bir çizemedim lan. Ama şu kafasını bir ayarlasam tam olacak. Dur abim. Size de biraz müzik açayım arkadaşlar ya. Eğlenin. Bye. Size biraz müzik açayım da eğlenin.
Şahane Kasım'da şahane indirim.
Allah belanı.
Hadi nokta com nokta tr'ye tık.
Hadi bunu dinleyin. Size özel müzik. Sizin için açtım arkadaşlar. Ding. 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 Dur lan. Telif, telif yer miyiz arkadaşlar? Ama telif yemiyoruz da biraz çok dinler, dinletirsek telif yiyebiliriz. Oha lan. Ne oluyor lan? Ama bazı fotoğraflar seçiyorum. En iyi fotoğraflar var maşallah. Onu nasıl çiziyorsunuz lan? Ama ben de aynısını yapabiliyorum yani. Nasıl bir yetenek vardı bende.
Bu burada boyamasını yapmayacağım. Oğlum, boyansana lan. Lan boyanmıyor aga. Bakın, dur, yarısını göstereceğim arkadaşlar. Sonrasını zaten siz biliyorsunuz. Yarısı böyle oldu. Ve ve son hali, son hali, son hali ise bu. Nasıl arkadaşlar, durun. Şunu da göstereyim. Ee, bakın arkadaşlar. Yani boyanmasız hali, siz boyayabilirsiniz ilk X Recorder uygulamasıyla. Her neyse. Bakın, bunu da çizmiştim orada unutanlar için. Bu, bunun adı Titan Cameraman arkadaşlar, çizdiğimin adı. Şimdi başka bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Titan Speakerman diye bir şey çizeceğiz. Bilmeyenler için söylüyorum bunu. Skibidi Tuvalet bilmeyenler de artık. Ee, aa, aa, açık. Kağıt çıkmadı. Abi, kağıdın haline bakın. Allah'ım yarabbim. Ve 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 karakterimizin son hali bu. Bir de şuna bakın. Bir şuna bakın. Bir buna bakın. Tıpatıp aynısı abi. Yani tıpatıp aynısı arkadaşlar. Resimden böyle şöyle yapıyorum ya. Şöyle şöyle boyamıyorum ya arkadaşlar. Ya o zaman ekrana zarar verirdim. Orada bunu da diştim. Diz, diştim. Çizdim. Allah belanı. Bunu da çizdim arkadaşlar. Don't leave me spin to the world. Don't the ama. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Size kısa geldi ama ben gerçekten çok uğraştım. Yani bir iki saat uğraştım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.